Efendim.
Ben arabayı bıraktım bir yere, sen de arabayla gelme.
Tamam.
Oteli biliyorsun.
Biliyorum.
Başka çaremiz yok. Ben de memnun değilim ama.
Tamam tamam.
Dikkat çekme.
İyi tamam.
Odaya girince ararım ben seni, söylerim numarayı.
Tamam.
Seni seviyorum.
Ben de.
Ah, Firdevs Hanım da sizi soruyordu. Bihter? Aa, bu ne rüküşlük böyle?
Rahatım işte, boş ver. Pazara falan gideceğim.
Hayırdır inşallah.
Canım pazar gezmek istedi. Söyle, ne diyecektin?
Sen de defileye gel diyecektim. Ama hiç niyetim yok anladığım kadarıyla.
Evet. Hadi bay bay.
Ya bu ne acele, dur bir dakika. Bak bana nasıl olmuşum.
Çok hoşsun. Hadi bay bay.
Münasebetsizlik etti demeyin. Gözünüzü seveyim, diyeyim diyeceğimi bir an önce.
Aa, Bihter Hanım.
Yenge selamlar.
Merhaba, iyi günler.
Hayırlı bir iş için gelmiştim ben de.
Taksi mi istiyorsunuz? Çağıralım.
Gerek yok.
Onun da acelesi var.
Nereye efendim?
Düz gidelim, söyleyeceğim.
Tamam efendim.
Efendim hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bir oda rica ediyorum.
Tabii, memnuniyetle. İsim imza rica edeceğim lütfen.
Bir dakika.
Tamam. Gel sana bakayım.
Buyurun efendim. İyi istirahatler.
Tam oturdu.
Ne oldu? Sinyale mi düşürdü?
Teşekkür ederim. Toplantıda herhalde.
Pazar günü ne toplantısı, saçmalama.
Dekoltesi rahatsız etmiyor değil mi seni? Holding patronu olmak kolay değil.
Ah, pardon, haklısın.
Sorun yok. Gayet rahat.
Geldim şekerim. Allah kahretsin.
Bir şey mi unuttunuz efendim?
Yok neyse devam edelim.
Hah, anca aklına geldi.
Taksi geldi.
Beşir'e söyle dönünce arasın beni. Nereye geleceğini söyleyeyim.
Peki efendim.
Hah. Ay Firdevs Hanım. Bihter Hanım telefonunu unutmuş. Behlül Bey arıyor, siz açın isterseniz.
Tamam işine bak sen, misafirim varmış.
Ay sormayın.
Bihter niye açmıyorsun? Bihter.
Bihter telefonunu evde unutmuş Behlül'cüğüm. Ne söyleyecektin?
Ee, ben şey... Defileye gidiyor mu diyecektim.
Hayır, pazara gitmeyi tercih etti. Garip değil mi?
Ee, bilmem. Neyse. Tamam o zaman siz gidiyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs> Peki. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Efendim?
Kaç numara?
Nereden arıyorsun?
Anlatırım, kaç numara?
Ee, yedi yüz beş.
Tamam, geliyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.